Evet arkadaşlar. Şöyle bana dediler ki tavanın içini çek. Tavayı çekme dediler. Nasıl yapacaksın? Olmuyor ki. Yani bu şekilde sanırım olması gerekiyor. Henüz ben bu işleri öğrenemedim arkadaşlar. Tripod alacağım ama nasıl bir şey alacağım bilmiyorum. Bilmediğim için de böyle erteliyorum işte. Evet. Hala çok güzel. Bugün canım melemen çekti. Güzel görünüyor.
Telefonumu tuzluğumun üstüne koydum. Onun için bu şekilde yapacağım. Bakın ben çok az tuz koyuyorum arkadaşlar. Zaten tuzluyu sevmiyorum. Çok fazla tuzluyu hiçbir zaman için sevmedim. Şimdi de tansiyonum çıktı. Tansiyon problemim var. Onun için de tuzu az kullanacağım. Yani tadımlık. Arkadaşlar ben normalde melemenime yumurta koymuyorum. Yani ne bileyim sevmiyorum yumurtayı ama bugün canım çekti. Niyeyse. Peçetem. Ya arkadaşlar kış geri geldi. Bunun çok pişmesine gerek yok zaten. Ben çok fazla da pişirmiyorum. Zaten domates sosu yapmıştım ya, ondan yapıyorum. O da zaten pişmiş.
Şimdi size göstereyim. Bu nasıl dönecek? İşte bir türlü beceremiyorum döndürmeyi. Bak, şöyle göstereceğim. Bu oldu. Yeterli bu kadar. Bana afiyet olsun arkadaşlar. İnşallah bir günde beraber olur. Tabii ki sadece melemene değil. Başka bir şeyler de yaparım. Hayırlı günler. Görüşürüz.